Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Mert Yazıcıoğlu'na Afra Saraçoğlu'nun ahı tuttu. Afra Saraçoğlu ile sevgili olduğu dönemde Mert Ramazan Demir'den kıskanmasıyla gündemden düşmeyen Mert Yazıcıoğlu aynı kaderi Dilan Çiçek Deniz'de yaşadı arkadaşlar. Dilan Çiçek Deniz Mert Yazıcıoğlu'na aynı kaderi yaşattırıyor. Dilan Çiçek Deniz bir dergi için öyle pozlar verdi ki Yazıcıoğlu'na Afra'nın ahı tuttu denildi. Transparan kıyafetiyle kamera karşısına geçen Deniz'in görüntüleri ortalığı ayağa kaldırdı. Yazıcıoğlu'nun bu fotoğraflardan sonra Deniz ile büyük tartışma yaşadığı iddia edildi. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi haberleri.